Bak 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 bak. İçeride müşteri yok, kendine dürüm yapıyor ha. Baksanıza. Gidin de ben o dürümünü alayım ben senin o elinden. Sen benden gizli dürüm yiyeceksin ha. Otursun bir ağzına tam koyarken. Hop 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 hop. Selamünaleyküm.
Ya oğlum bir yiyeyim lan.
Abi hayırdır?
Ya oğlum bir yoğurtlu Dorit.
Abi insan ikram eder ya Sabri. Ara, ara beni de gel beraber yiyelim.
Yoğurtlu, maydanozlu, bilmem neyli, bir Doritoslu çiğ köfte yapalım dedik. Tam yiyeceğim abi, bırakmıyorsun ki.
Abi, abi onu ortadan böl kardeş payı yiyelim vallahi. Abi açım.
O Amerikan sosu var ya, onun ismi neydi?
Abi bölgesüz.
Ha, börgüsüz. Börgüsüzden de attım vallahi.
Sen benim o sosumu mu kullandın, aldığım sosu?
Vallahi börgüsüz de attım ama...
Abi dur abi ya. Abi beraber yiyelim ya.
Ya gözünü seveyim git ya.
Abi ortadan böl ya.
Abi sen benimle ortak mısın ya, gitsene.
Abi ortağım ben seninle ya.
Abi başımın belasısın ya, çık git artık ya.
Abi vallahi ya. Abi tam bari ayranı ver ya. Ayranı ver bari ya. Abi bölsene onu. Abi böl be.
Biz de biz biz biz.
Abi böl onu be.
Oğlum niye atıyorsun ya?
Abi bölsene onu. Kardeş payı.
İşte biz böyleyiz oğlum, biz böyleyiz, al. Gel al. Al oğlum.
Hangisini alayım?
Bir de hangisini alayım diyor ya. Lan bu kadar
Allah razı olsun ya.
cümlemizden. Ayran da al kendine.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Her müşteriye böyle iyi davranma. Sonra sana enayi diyorlar.
Neden?
Öyle. Çünkü enayisin. Tamam tamam özür dilerim.
Ayıp oluyor ya bak, ekmeğimi paylaşmışım ya. Ulan vicdansız, bu kadar vicdansız, bu kadar merhametsiz olmayın ya.
Bak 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 nasıl ağlayacak ya.
Olmayın oğlum bu kadar vicdansız, merhametsiz olmayın oğlum. Ekmeğimi paylaşmışım sizinle lan. Ulan bu kadar merhametsiz misiniz lan siz? Çıkıyorsunuz dışarıda bir de enayi diyorsunuz lan bana.
Abi ağlayacağım ya, az kaldı vallahi. Almıyorum al. Tamam ben oraya bıraktım. Yemiyorum.
Puh.